Kaç zaman oldu? Yıldız'dan ne haber bey?
Gayet iyi Saadet Hanım. Terliyor. Merak edecek bir şey yok. Peşinde sürekli adamım var. Attığı adımı bile biliyorum.
Çok sevindim bey, çok!
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Çok selam. Konu komşuya benden çok çok selam.
Bilmukabele. Merhaba.
Merhaba.
Ne tesadüf.
Çok tesadüf.
Bir şey mi söyleyecektin? Sıkılma.
Evet. Yani ben seninle arkadaşlık etmek istiyorum.
Arkadaşız zaten.
<laughs> Biliyordum. Beni yani
<laughs> Çok ilginç birisin. Senin fotoğraflarını çekebilir miyim?
çekebilirsin.
Ya! Şöyle geç, geç. Nerede oturuyorsun?
Hemşerilerle kalıyoruz. Handa. Bekar odası.
Oraya gelebilir miyim?
Bilmem ki. Olur mu?
Oranın da fotoğraflarını çekmek istiyorum. Fotoğraf sergimin konusu sen olacaksın. Cemal.
İşte bizim han burası.
Çok ilginç bir yer. Şu merdivenin başına geçer misin? Öyle, tamam.
Kalkın lan kalkın!
Ha?
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk.
Buyur şöyle.
Merhaba bayan.
Merhaba.
Merhaba bayan.
Merhaba.
Merhaba bacım.
Merhaba. Birkaç tane fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Tabii.
Ne demek? Tabii. Çekebilirsin.
Bir şey içer misin bacım?
Yok, teşekkür ederim, bir şey almayayım.
Olur mu? Misafirsin, bir şey iç.
Hı.
Peki, çay. Yemeğinizi kendiniz mi yaparsınız?
Evet, kendimiz yapar kendimiz yeriz.
Peki bulaşık, çamaşır?
Hep kendimiz.
İçinizde evli olan yok mu?
Var ama aileleri memlekettedir.
Sen evli misin?
Yok.
Nişanlı?
Yok.
Biz kahveye kadar gidecektik, altı kol iskambil oynayacaktık da.
Siz rahatınıza bakın. Eyvallah.
Çay.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Bir tane daha.
Ne yapıyorlar bu kadar zamandır ya?
Sarsma, tamamdır.
Seninle ara sıra gezer miyiz? Hani Gülhane Parkı'na gideriz, hayvanlara bakarız.
Gideriz tabii.
Ne zaman?
Ne zaman istersen.
Pazar günü olur mu?
Olur tabii. Niye durdun?
Beraber görmesinler. Mahallede dedikodu olur. Sen git. Eve gidinceye kadar kollarım.
Hoşça kal.
Anlat bakalım Kirve.
Anlatsana lan! Bu han yapıldığından beri ilk defa bir kadın yüzü gördü Allah bilir. Ha?
Ha? Abo!
Yok be! Üç mü? Yat lan! 10 tane çay içmişsin.
Sözleştik. Pazar günü gezmeye gideceğiz.
Ben sana demedim mi? Tamam bu iş.
Saçları da şöyle bir son moda yaptırmak lazım. John Travolta gibi.